Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok lezzetli bir hamur kızartması yaptım. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşak peynir dolgusu bir hamur kızartması yaptım arkadaşlar. Bu tarifi ben de ilk defa denedim. Gerçekten çok lezzetli oldu. Bol yağda pişirdiğim halde hiç yağlı değil arkadaşlar. İçi de çok güzel pişiyor ve çok da lezzetli. Sizi fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Hamuru için 1 yemek kaşığı kuru maya ve 1 yemek kaşığı toz şeker, 1 su bardağı ılık süt, 2 yumurta akı, 1 çay bardağına yakın sıvı yağ. Hepsini iyice karıştıralım. 1 bardak ılık suyumuzu da ekleyelim. İyice karıştıralım ve unumuzu ilave edelim. Toplam olarak ben 5 su bardağı un kullandım arkadaşlar. Bu hamurdan bir tane de pide çıkarttım. Yarısını da hamur kızartması yaptım. Önceden eklemeyi unuttum. Tozumu da bir çay kaşığı kadar da tozu ekliyorum ve iyice hamuru yoğuruyorum. Yoğurduğunuz hamur yumuşak olacak arkadaşlar. Elinize yapışıyorsa hafifçe elinizi yağlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi kıvamı şu şekilde. Üzerine streçle kapatalım ve mayalanmasına bırakalım. Hamurumdan yarısını pide yapmıştım arkadaşlar. Dediğim gibi ve diğer yarısını da hamur kızartmasını yapacağım. Toplam olarak 8 beze çıktı bu hamurdan. Cevizden biraz büyük olacak bezelerimiz arkadaşlar. Tezgahın üzerine hafifçe unlayarak ki yapışmasın. Merdane ile açıyorum. İçine rendelenmiş kaşar peyniri koyuyorum arkadaşlar. Dilim kaşar peyniri de koyarsınız, bence daha güzel sonuç alabilirsiniz. Yarısını öyle yaptım. Yarısını da rendelenmiş kaşar peyniri koydum. İyice kenarlarını elimizle, parmağımızla bastırıp ki açılmasın. Hepsini açıp bir kenara koyalım.
Tencerenin içine yağımızı koyalım ve ısıtalım. Kızgın, fazla kızgın olmayacak şekilde arkadaşlar yağınız ve üzerine kaşıkla yağ dökelim ki iyice kabarsın hamurlarımız. Bütün malzemeyi açıklama kısmına da yazacağım arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Destek olmak için şimdiden teşekkür ediyorum.